İnanılır gibi değil. Önce Courtois, sonra Alisson. İnanılmaz hatalar, 2-2. Ödeşti iki takım. Modric, sert top içeriye, kafa, gol 3-2. Geri dönüyor Real Madrid, Militao. 2-0'dan 3-2 yine yaptılar. Geçen sezon her turda yapmışlardı. Top bir kez daha Rodrigo'da. Benzema, Rodrigo, Benzema sekti 4-2. 4-2 Benzema. Yine atıyor. 2-0'dan 4-2. İnanılmaz bir geri dönüş daha Real Madrid'den. Junior 2'ye 1. Vinicius Benzema'ya 5 mi gelecek? Çekti. Benzema 5-2. Kim nasıl durduracak bu takımı? Bu turnuvada, Şampiyonlar Ligi'nde bu adamları.
Bournemouth atakta ilk saniyeler sekti, gol geldi. Çalışılmış bir organizasyon golü getiriyor Bournemouth'a maçın. Joseph Rothwell yaptı ortayı, kafa, ikinci gol. 2 oldu. Marcos Senesi. Dakika 7. Bournemouth fark. Benzer bir geri dönüş yapabilecek mi? O dakikalarda yine golü buldular. Sola. Ceza sahası. Nelson arkaya, kaleci son anda. İtirazlar var. Karşılaşmanın hakemi verdi golü. Verdi golü. Arsenal geri dönüyor. 2-2. Şimdi bir umut. Ceza sahası kalabalık, orta geldi. Kafa savunmadan. Nelson şimdi. Şut, gol! Gol geldi. 90+8. Bu belki de şampiyonluk golü. Arsenal 3, Bournemouth 2. Büyük bir sevinç var.
Müdahalesi vardı. Şimdi ceza sahası Larsen, Larsen, Larsen! Larsen, Jockey Plase Larsen'le deplasmanda öne geçiyor Celta Vigo. Şimdi Aspas'a. Aspas, Aspas harika top yolladı. Douvikas, Douvikas, Douvikas! Celta Vigo ikinci golü nihayet buluyor. Douvikas harika bir pas aldı Aspas'tan.
Şimdi Felix. Felix kaldırdı ceza sahası içine Lewandowski ve top ağlarda. Barcelona golü buluyor. İşte o bir anlık boşluk, bir anlık yetenek. Rafinha iyi top yolladı Rafinha. Joao Cancelo ortaya çevirdi. Şut ve gol! Döndü Barcelona bir kez daha Lewandowski. İki top istiyordu. Gavi. Gavi yolladı. Cancelo! Bir tane attırdı, bir tane attı. Barcelona 3-2 önde şimdi. İnanılmaz bir dönüş. 10 dakika sürmedi.
Sena kaptırdılar topu. Ceza sahası için şut geldi ve top ağlarda. Gol de geliyor 23. dakikada. Frosinone Cagliari deplasmanında 1-0 önde. Frosinone atakta bu kez. Sule şut ve top ağlarda ikinci gol. Matias Sule hem kendisinin hem takımının ikinci golü 37. dakika. Sondan şimdi ceza alanı. Şut geldi kaleye doğru, süper bir gol. Harika bir gol. Farka giriyor Frosinone. Nereden oynadı? Şimdi Verkaç'ta başarı var. Oristanio aldı. Oristanio! Süper bir gol Oristanio. Ayağının içiyle uzak köşeye müthiş. Baskı var. Ön alanda baskı, topu kazandı. Cagliari şut ve gol! İkinci gol! Makoumbou! Şimdi bir orta daha. Kafa ve gol! Üçüncü gol! 3-3 oluyor. 3-0'dan 3-3'ü yakalıyor Cagliari. Makoumbou gönderdi ceza alanına. Kafa vuruşu, ikinci pozisyon, Pavoletti! Pavoletti inanılmaz! 4-3 oluyor 90 artı 6. dakika. Cagliari 3-0'dan geri döndü.
Şimdi harika pas savunmanın arkasına. Karşı karşıya pozisyon. Top ağlarda gol. Savunmanın arkasında Rocco Reitz. 13. dakika. Dortmund. Kritik hata Kone'den top kaybı. Şimdi ceza sahası. Şut geldi. Top ağlarda. Harika vuruş. Yerden düzgün vuruş. Jamie Bynoe-Gittens. Şimdi kale boş. Gole gidiyor Borussia Dortmund. Maçı bitirmeye gidiyor Borussia Dortmund. Menon aldı. Gitti. Kale boş. Kariyerinin en rahat gollerinden birini attı. Maçı bitirdi.
Kylian Mbappe iki rakip arasından çıktı. Vurdu, golü attı. Kylian Mbappe kendi hazırladı ve bitirdi. Mbappe'nin bu golü 1-0 öne geçiyor. Messi bıraktı. Şimdi Vitinha. Kale boş. İkinci gol Neymar. Vitinha'dan asist. Neymar bitiriyor. Ve 17. dakika 5 dakika orta. Gol pozisyonu top ağlarda. Top ağlara gitti. Diakite attı. Farkı 1'e indirdi Lille. Gollü bir maç. 24. dakika. Jonathan David. Jonathan David 2-2. 2-0'dan dönüş yapıyor Jonathan David'le Lille. 58. dakika. Andre Gomes. Savunma arkasına uzun bir top. Ceza alanı içi. Gol pozisyonu ve Jonathan Bamba. Lille 3-2 önde. Jonathan Bamba. Tekrar Bernat. Ceza alanı içinde gol pozisyonu ve Kylian Mbappe. Kylian Mbappe maçın başında gol perdesini açtı. Şimdi üzerine geliyor. Vuruyor. Direkten ağlarda. Paris Saint-Germain dünya yıldızıyla kriz yaşadığı mücadelede 4-3'ü.
Bruno Fernandes. Garnacho dikkat, Garnacho. Manchester United 1-0 öne geçiyor. 11. dakika. Bruno Fernandes getir topu. Bruno Fernandes'in şutu. Olacak iş değil. Geldi Ziyech. Ziyech vurdu, gol! Ziyech! Attık golü 2-1, haydi Galatasaray!
Wan-Bissaka. Manchester United farkı ikiye çıkarıyor. Geldi Ziyech. Gönderdi kaleye ve gol! Yine free kick, yine Ziyech. Kerem'i düşündü. Kerem topu aldı. Kerem gol! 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 Gol!